3.29 sürümüyle birlikte hurdaya ayrılmış varlıklar için oluşturulan kullanım sonlandırma fişi ile varlığa %100 değer düşüklüğünün otomatik yapılması sağlanmıştır. Örneğin ekranda görülen amortisman hesaplamaları yapılmış bir varlık için kullanım sonlandırma fişi oluşturulsun. Varlığın seçili olduğu satırda bulunan hurda checkbox'ı ile varlığın hurdaya ayrılıp ayrılmadığı belirtilmektedir. Bu geliştirme ile hurdaya ayrılmayan varlıklar için oluşan muhasebe fişi değiştirilmemişken, kullanım sonlandırma fişinde hurda işareti verilen varlıklar için oluşturulan muhasebe fişinde varlığın değeri üzerinden %100 değer düşüklüğüne uğratılmasının gösterilmesi ve varlığın amortisman tablosunda hurdaya alındıktan sonra hesaplatılan amortisman satırında değer düşüklüğünün yansıdığı ve varlığın değerinin sıfırlandığı görülmektedir.